Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dün gece virüs şüphesi olan bir kişinin test sonucunun pozitif çıktığını açıklamasıyla virüsün görüldüğü ülkelere Türkiye'de eklendi. Yaşanan bu gelişmeler üzerine Sağlık Bakanlığı tarafından korona ile mücadele adına vatandaşların daha detaylı bilgilenmesi için kitapçık hazırlandı. Belirtiler, en çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı, şiddetli vakalarda zatürre, ağır solunum yetmezliği, ateş, solunum sıkıntısı ve öksürük. Korunmak için neler yapılması gerektiği kitapçıkta yer aldı. Öksürme ve hapşırma sırasında neler yapılması gerektiği, tokalaşma ve yine el temizliğine vurgu yapıldı. Kitapçıkta belirtiler varsa neler yapılmalıdır? Belirti detayları kitapçıkta yer aldı. Tanısının nasıl konulacağına dair bilgiler verildi. Önlemek ve tedavi etmek için bir ilaç var mı? Halen hastalığa özel bilinen bir tedavisi olmadığı belirtildi. Antibiyotiklerin herhangi bir katkısının olmadığı belirtildi. Aşısı var mı, kimlerle daha fazla etkileneceğine dair bilgiler kitapçıkta yer aldı. Hayvanlardan bulaşıp bulaşmayacağına dair bilgiler yine detaylandırıldı kitapçıkta. Burnu tuzlu suyla yıkamanın herhangi bir faydasının olmadığı belirtildi kitapçık detayında.